Hepinize, hepinize ve hepinize merhaba waffle'larım. Bugün birkaç gün sonra iste şey çekmek istiyorum. Evet, bu videoyu çekmeyi planlıyordum zaten ve video çekmek istiyordum çünkü yani bir video çekeyim, bir video yükleyeyim ama bulamıyorum. Videonun şeyini bulamıyordum. Sadece şimdi artık e, yarın da video yükleyeceğim. Yarın uzayda bir yıl videosu ve Just Hediye videosunu yükleyeceğim. Ee, waffle'larım şimdi uzayda bir, bir yıla acayip güzel bir klip çek, çekildi. Neyse şimdi bugün bu konseptimiz ne? Benim kıyafetlerim, ben kışlıklar ve yazlıklar diye elbiseler, klasikler diye ayırdım. Ama bunu yap, yapmak e, için zaten videoda çekmek istediğim için sizinle yapayım dedim. Max git odana. Tamam. Alo. Efendim Güneş. Kanka ya e, bize gelsene. Kanka olmuş saat akşamı akşamın dokuzu. Sen diyorsun bir de video çekiyorum. Kapat be. Allah gelmiş bana bize gelsin diyor ya. Neyse şimdi waffle'larım. Buradan ilk önce bir yazlıkları ben bir şey yapayım. Aslında yazlıkları şey mi koysam? Çünkü kış ya. Aynen. Şimdi bu elbise. Aa, bunu unutmuşum. Neyse zaten yazlık da o. Pijama. Bunun pijamaları bir eleyelim. Kışlık pijama. Bu normal. Bu kışlık. Onu, bunu yazın giysem olmaz. Bu da kışlık. Bu ya yazın giyebilirim. Bunu aslında bu yani bilmiyorum. Karar veremediklerimi buraya koyacağım. Bunu kışın giyemem. Bunu kışın giyemem aynen. Allah'ım. Bunu bu da ya, yazın için. <laughs> Bu da yaz için. Şimdi burada daha kıyafetim var. Pijama ama kış için bir pijama. Aslında bunu ya pijamalar okey. Pijamalarda bir problem yok. Bu benim okul formam. Bir şey olmaz. Şunu da koyalım. Uf, biraz zorladı beni. Ay zaten kötü yerleştirdim. Bu ne ya? Şöyle biraz düzenli ol be. Hı. Bunu da buraya koyalım. Oh be. Düzenli olalım. Bunu şuraya, bu aslında kışın giyerim bunu. Bu paten için zaten. Bunu şuraya koyarsak. E, pardon. Pa Bu kadar kaldı. Şimdi waffle'larım. Buradan yazlık, bu bir tek pijamam var yaz için. Yazlıkları ayırdık. Şimdi bunların hepsi kışlık.
Neyse boş verin. Zaten alışverişe gideceğim yarın. Hatta sizinle birlikte. Aslında yarın değil. Şey pazar gitmem lazım. Ay, pardon cumartesi gideceğim çünkü e, yarın okulum var ve karne alacağım. <laughs> Semester olacak. E, waffle'larım.
Şimdi ben size evet e, bu kadar değil videomuz, bir şeyler göstermek istiyorum. Ama bu Toca Life e, böyle alakalı aynen. Şu an şeyimizle alakalı. Şu an ne yapıyorsak onunla alakalı bakın waffle'lara. Sizlere bir şey göstereceğim dedim bu arada. Dedim çok pardon, size bir şey ben gösterdim yok. Akşam akşam göstereceğim. Sizlerden ben bir şey rica etsem. Acaba siz bana lütfen bu videoyu izleyenler bakın video kırk sekiz görüntülenme olup iki yorum alırsa gerçekten o zaman hatta şöyle bir şey yapayım mı? Şimdi ben bu videonun bakın söz veriyorum. Söz veriyorum gerçekten. Söz veriyorum, aboneliklerine gidip bakabilirsiniz. Orada bana yorum yapanlar bu videonun içine abla şu videoyu yapar mısın? Bu videoyu yapar mısın? Bu videoyu yapar mısın diyenler. Mesela kırk sekiz görüntülenme olup e, bazı kişiler yazmış. İşte o kişi, kişilere abone olsun. Ama mesela yazmayan kişilere abone olmayacak. Yazan kişilere söz veriyorum, abone olacağım. Bakın sözümü ben hep tutarım. Nasıl söz veriyorum? Abone olacağım. Aboneliklerime gelebilirsiniz. Siz de bana abone olursanız çok mutlu olurum. Ve şuradan şu yumurta canım çekti ama yemek yok. Şimdi hamburger falan söyleyeyim.
E, waffle'larım. O zaman videomu beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın.